Ve işte en olağanüstü kısım. Bu yeni durumu birkaç dakika bile olsa tutarlı bir şekilde koruduğunuzda, geleceğin hafızası dediğimiz şeyi yaratmaya başlarsınız. Beyniniz, başarısızlık yerine başarıyı öngörmeye başlar. Sorunlar yerine fırsatlar aramaya başlar. Bunu beyninizin GPS'ini yeniden programlamak gibi düşünün. Sizi her zaman aynı sınırlama yollarına götürmek yerine yeni rotalar bulmaya başlar. Sizi manifest etmek istediğiniz başarıya götüren rotalar. Hayatımıza katılan sayısız insanın yaşamını değiştiren bir şey paylaşacağım. Başarınızı sadece hayal etmekle, onu o kadar canlı hissetmek arasında büyük bir fark vardır ki, beyniniz ve bedeniniz zaten gerçekleşmiş olduğuna inanır. Bazı olimpiyat sporcularının fiziksel olarak pratik yapmaları kadar neden görselleştirme yaptıklarını hiç düşündünüz mü? Neden yüksek performans gösteren yöneticiler her gün hedeflerini görselleştirmek için zaman ayırıyor? Çünkü onların keşfettiği ve nörobilimin şimdi kanıtladığı bir şey var. Beyniniz, canlı bir şekilde hayal edilen bir deneyim ile gerçek bir deneyim arasındaki farkı anlamaz.